Ya sıkıntı yok. Zaman buluruz da beş kişi moral bozuyor abi ya.
Abo bu ne?
Gel şimdi gel.
Zincire bak ya. A C'yi de koyuyor. Okey. Telefon yavaş gidiyor. Okey.
Buradaydın lan daha demin.
Zaten beklemedeymiş. Abo. Çok hızlı kanka.
Ne yapıyorsun sen orada?
Bir de görsem.
Önümde önümde. Pusacak önümüzdeydi.
Burada galiba ama.
Oğlum burası Serdar'ın haritası, haberin olsun. Her an her yerde. Aha solda.
Tekneleri çok iyiymiş ya. Arkadan sıktı.
Neredesin lan sen?
Sen neredesin oğlum?
Oğlum sabahtan beri seni arıyorum lan.
Aga, aga. <chuckles> Aga bütün map'i gezdim ya.
Sen pustun bir yere değil mi?
Hiçbir yere pusmadım.
Söyleyeyim mi?
bir versus bir yakalayacaksın.
Şu an bizi, bizi izliyor, tak diye kafamıza sıkacak biliyor musun?
Büyük ihtimal öyle olacak ama öyle olmaması için
Bak yayına bakmıyorum ha.
çaba sarf ediyorum.
Bilgin olsun. Nerede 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 geliyor?
Oo çatıda.
Burada. Nasıl çıkacağız oraya? Ha burada.
Sıkıp sıkıp kaçmak.
Kanka konum değiştiriyorum.
Ha? Ben böyle konumu değiştiriyorum ya sen direkt ha. Ama ben bir göreyim konumu
Ben yediğim için
Gel kanka gel gel gel.
değiştireyim.
gelmiyorum oyuna.
Oğlum sen diğer...
Aa!
Nerede?
Buradaymış.
Ah be.
Ya. <laughs>
Üstüne düştüm. Atlayınca canım gidiyormuş ya.
Gel buraya gel sen. Benim çatıdadır o. Karşımda.
Ben yedim.
Ah be.
<laughs> Ya. Ya.
Oğlum diğerin ikinciniz korkutuyor beni. Her an vuracakmış gibi geliyor.
<laughs> Zaten geliyor mu seni?
Yok aga ben zipline yapıyorum şu an. Map'in keyfini çıkarıyorum.
Onun bizle alakası yok kanka. Gördüm.
Geldi.
Neredesin lan sen? Çatıda, çatıda. Eyüp canı yani vardır biraz.
Hala mı çatıda?
Hı? Önümde Eyüp.
Güzel. Çatıda değil. Burada burada. Aşağı.
Herhalde.
<laughs>
Ya.
Alabiliyoruz mu? Oo güzel. Kanka senin cross güzelmiş ya. Cross ver.
Önümdeyim. Lan canın kaç lan?
Az.
Kanka en son çatıdaydı.
Çatıda. Çatıda çatıda.
Önümde önümde.
Ah be.
Ya.
T- takip edersin diye düşündüm ha.
<laughs> Ya aga o kadar.
Aa, orta tekerlekle de dipçik vuruyormuş kanka.
Canı bir lan aşağıda.
Ah, bıçak attı zannettim.
Yok. Dipçik vurdum.
Lan. Oğlum canım bir bir. Ayıp ama.
A-
Öyle şeyler senin gibi mütevazi bir insana yakışıyor mu?
Adama bak, biri sağda biri solda. <laughs>
<laughs> Ben kaçıyorum ama şu anda. Aga be. Gel buraya gel. Çatıda ne işin var?
üç saniye kaldı. Abi çatıda hala ya, burada bak. Gördüm.
Ne oldu lan? Ha? Ne oldu?
Bekle oğlum.
Ha? Ulan ayıp bize ha. iki vs birde yedi yedim.
Ah.
Ay!
Vururdun orada biliyor musun?
Aga be.
Orada çok rahat vururdun.
İyi kaçtım ama.
Dostum, umarım daha fazlası bizim olur. Daha fazlasını hak ediyoruz emma ve lakin ben şu oyunun sesini birazcık kısmam lazım. Lobi müziğini kıs, savaş müziğini kıs.
Muhsin.